Belediye başkanı olmama rağmen en çok ben seviliyorum diye hava atıyordum. Benim de havamı bozdunuz ya. Sağlık sıhhat versin. Allah yolunuzu açık etsin.
Her şeyden önce sevilmek, sayılmak her şeyden önce muazzam bir duygu. İyi ki varsınız. <laughs> Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, binlerce kadına istihdam sağlıyoruz. Her geçen gün büyüyoruz. Türkiye'de artık e, bulunacağımız nokta neredeyse kalmadı. Tüm dünyaya açılıyoruz. Ve bunu sizler sayesinde başarıyorum. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık. Sizi çok seviyorum. Dilerim hayırlı uğurlu olur. İş ortaklarımız sevgili Esra Hanım'la Mehmet Bey şahane insanlar. Umarım bu kapıdan ayrılırken çok mutlu bir şekilde ayrılırsınız. Çünkü bizim tek temennimiz sizlerin memnuniyeti. Ayağınıza sağlık, hayırlı uğurlu olsun.